Evet abi, Bannerlord'da en son nerede kalmıştık? En son şöyle bir Aseraylara doğru şuradan şöyle bir yola çıkıp da sefer üstüne seferle bunları bitirme gibi bir planım vardı. Tabi bu planıma ne darbe vurdu derseniz işte yani şöyle vaziyetin içine düşmemiz böyle bir plana şey yaptı. Hepsi bize savaş açtı abi, hepsi. Yani çok güçlendiğim için onlar da korkuyor tabi. Şimdi buraya alan adam diyor, buradan devam eder diyor. Oo beni de bitirir diyor. O yüzden bir içlerinde bir korku var. Bizim orduları böldü. Bizim ordular tabi yine durmuyorlar yerinde. Bir yerleri kuşatmaca, muşatmaca, savunmaca falan. Burada büyük bir mücadele var. Ben aşağıda Aseraylardan kaç kişi kestim? Bunlar hala 1200 kişi toplamışlar. Yani nereye gidiyordu bu Hubyar'a mı? Hubyar'a gidiyordu. Hubyar'a biz salmayız aga. Ben bir Hubyar'a gideyim. Hop onlar gelmeden ben girerim kardeşim. Sen kuşatacaksan kuşat bakayım hadi. Hadi bakayım yoluna git. Orduya bütünlüğü basarım. Buradan çıkarım. Seni de yakalarım. Dur geri girdim yanlışlıkla. Yakalayana kadar gece olacak tabii. Bu Hubyar'a dönüyor. Hubyar'a. Ben tekrar Hubyar'a gireceğim. Bu tekrar dönecek. Hop ben geri döneceğim. O dönecek. Böyle bir sabaha kadar böyle bir kovalamaca. O sırada tabii ben bu agamı yakalamam lazım. Yakalayamadım. Peki var mı yakınlarda birisi? Acaba yakınlarda bir ordu mu ordu? Hepsi 2 gün mesafede. Hepsi orada abi. Buradaki bütün varlığımız bu ordu. Bunların hızı kaç? Bunların hızı 2.7 abi. Bizim 2.5. Ya yakalarım da işte sabah olması lazım ya. Yakala daha şunu. Bu arada bir geri yapıyor ya. Tam o sırada bir tutturacağım bunu da. Aa, sen ta koca orduyu nereye getirdin kardeşim ya? Ama gece bak biliyor musun? Ah be, tam yakalıyordum gece diye saldım adamı, geri gitti. Ne yapalım bacım, ben seni salayım o zaman, sen bir yerleri kuşatmaya git. Ben sonra gelirim yanına. Böyle birbirimizi kovalamanın mantığı yok diyordum. Ne oluyor, neresi? Buralar beni çağırıyor ya. Buralar beni çağırıyor da barışmıyor da kimse bizle. Kimse bizle barışmadığı için. Sen Hubyar'a git. Hubyar'a git sen. Arkadan geliyorum ben. Madvan'ın ordusu geliyor lan. Madvan nereye gidiyorsun oğlum? Raziye'ye gidiyor. Bir anda buraya gelen bir ordu gördüm yani. Geçmişten gelen bir dost. Buranın kaç savunucu? 362 savunucusu var. Madvan buraya kuşatılacak şimdi. Sen gelir misin? Aa bu da vazgeçti gidiyor. Bunlar ama bir birikmeye bir toplanmaya başladılar. Bizim Madvan'ın ordusu şurayı kuşatmaya gelecekmiş. O gelirse iyi olur ya. Şu 1200 kişiyi beraber keseriz. Benim ordu yani bütünlüğünü kaybediyor abi. Burada yani nüfusumuzun büyük bölümünü burada bırakacağız. Aa orada bizden bir köylü mü yakalandı? Yetişemem ki. Yetişemem ki, gül gibi köylülerimiz gitti. Ha uğursuz Rakna mı gitti lan yoksa? Madvan sen oraya bir yapıştır. Aa bizden birileri tutsak düştü ya. Bizim kuşatılıyor şu anda. Köylerimiz yağmalanıyor. Bu Aseray'la barışıp benim burayı salmam lazım. Birlik sayımız bir düşmüş. Nadiyacım bir birlik oluştur. Haydi Madvan haydi. Ortalıkta bir 1200 bak bak 300 kişi nereye gidiyorsun? Hubyar'ı kuşatmaya gidiyorsun. Lan sen kimsin lan? 300 kişiyle Hubyar'ı alamaz da bu. Aga bunlar toplanacak Hubyar'ı almak için. Ne yapacağız? Sen orada kuşatmaya bir otur bakayım. Bir otur sen kuşatmaya. Diyecektim sen nereye gidiyorsun? Bir birlik kovalıyorsun. Hubyar'ı savunuyorsun. Güzel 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 gel. Hubyar'ı savunuyor mu? 1200 kişi hala buralarda dolaşıyor. Hubyar'a kaç kişi gelmiş? 1000 kişi gelmiş. Sen de bir gel Hubyar'a. Beraber bir kıstırmaca.
Abi 1000 kişi 1200 kişi onlar da 1400'e 1300 bizde. Bu yer yalnız dayanamayabilir hocam. Hemen girmen lazım. Oh tertemiz tertemiz. Şöyle ya işte böyle ya. Allah Allah, bütünlük bitmiş. Hemen o bütünlükten dolayı kaçanlar geri gelsin. Abi senin artık kuşatman lazım şurayı. Bak bir tane daha 1000 kişiyi kestik. Abi Aseray hala nasıl ordu toplayabiliyorsun ya? Hangi yüzde ya? 6500 gücün var lan. Kim savaş açtı lan bize? Savaş açmaya kim kaldı ki oğlum? Kimse kalmadı. Bakayım bunlar bizle barışmak istiyorlar şu anda ama ben şurayı alıp öyle barışmak istiyorum. Kim? Kuzey İmparatorluğu. Kuzey. Varlığın yokluğun bir be. Sen nereye gidiyorsun? Sen de mi Hubyar'a gidiyorsun? Aa, kızacağım ama. Sen bir otur kuşatmaya, ben geleceğim şimdi. Şunları kesip geliyorum aga. Hubyar'ın savunanı yok çünkü. Bak bu Hubyar'ı kuşatmaya oturdu. Bu da burayı kuşatmaya oturdu. Bunlar da bir dağılma bir şeyler. Ortalık bir karıştı burada. Dağılın lan. Bunlar tekrar toplanmadan ben şu bizimkine yardım edip orayı kuşatıp bunlarla barışıp sonra haritanın orta kısmına doğru bir ilerleme. Sen bırakma, her türlü alacağız orayı. Şimdi Matvan'ın ordusuna yardım ediyoruz. Buralar çoktan kurulmuş. Adamlar mancınıklarını kurmuş. Bizimkilerse binalarını falan yapmışlar. Şu da inşa mı ediliyor? Asker gönderelim bakalım. Zafer. Bak şimdi burayı aldık ya biz. Devam ediyoruz. Çıkıyoruz, tamam mı? Bayağı bir kaybımız olmuş. Şimdi şurada bir kale var. Yani bu kale hiç düşecek gibi değil bu arada. Yakis'in sahibi diyor. Hemen Yakis'in sahibine bakıyoruz. Samara verelim diyor. Aa, Vaminesa. Yürü git artık ya buradan. Bir sal artık ya bu ülkeyi. İki bölüm önce yukarıdaki kuzeyin tamamını verdiğimiz kadın bir de güneyi istiyor ya. Abi artık Aseray bizle barışmak istiyor. Bize yalvarmaya başladılar. Tabi bak şu kaleyi alır mıyım? Gezgin Mata'nın birliği falan var. Bu yakınlarda birileri var mı ya? Bu kaleyi de bir alsam. Ben hani öyle bir tatlı bir şeyler olsa. Sonra barışsam falan. Çünkü yani şu taraflar böyle bak ta buraya kadar ilerlemiş olacağım. Bayağı bir yarısını fethetmiş olacağız buraların. Gezgin Mata bana bir katıl. Güzel güzel güzel. Şimdi bunlar abi karşı fetih yapmadan diyecektim. Hubyar şu anda kuşatılıyormuş. Hubyar kim tarafından? 884 kişi. Abi bunlarla hiç uğraşmak istemiyorum. Bu kaleyi de salıyorum. Buradan Aseray'la barışıyorum. %81'e düşmüş barışma isteği ama barışılır yani. Buraları geçici süreliğine elimizde tutmuş bulunduk şu anda. Ne oylaması gelmiş? Feodal veraset. Al. Al, başımıza bir bela daha açacak bunlar. Bu arada Gezgin Mata neredesin? Ben abi orduyu bir dağıtayım. Bir kendime bir geleyim, bir kendime bir toparlayayım, bir şeyler yapayım ondan sonra. Ondan sonra bir dur bakayım şurada Gezgin Mata neredesin lan? Heh, Gezgin Mata. Yakalayamıyoruz da kızı ya. Majesteleri emrine amadeyim diyor. Ya Gezgin Mata, hizmetlerin için seni ödüllendirmek istiyorum. Tamam mı? Sana Diyatma'yı veriyorum. Diyatma'yla çok ilgilenemedik. Seni de bir klan yapacağım. 500 de nüfus veriyorum. Şimdi 500 nüfusu verdik buna. Tamam mı? Parasını verdik, şehrini verdik. Buna bir klan ismi olarak ne seçelim? Böyle bir Gezginler klanı olabilir. Güzel, artık sen de bir klansın. Artık Feodal verasete bakalım ne istiyorlarmış, ne dertler neymiş. Daha sert ve resmi veraset kanunlarına sahip olan devletler toprak geri almayı zorlaştırır diyor. Bir tımarı bir klandan geri alma bedeli iki katına çıkar. Klanlar sahip oldukları her tımar için 0,1 nüfus kazanır diyorlar. Kesin Vaminesa mıdır nedir o buradadır abi. Burada. Bak Vaminesa burada. Tomund burada. Samar burada. Bu aşağılıkların bir sürü yeri olduğu için onu kaybetmek istemiyorlar tabi. Böyle bir kanun getirmişler. Ben bunu hayır desem 1100 vereceğim ya. Ya abi elimden krallığım elimin altından kayıp gidiyor ya. Olacak iş değil. Şimdi kızgın bir şekilde buralara geliyorum. Kaybedilen bir yerler var mı? Ha, Zeonika bizde miydi lan? Zeonika bizde değildi. Marunat bizdeydi. Marunat'ı kaybetmişler. Banset bizdeydi. Orayı da kaybetmişler. Oralar şimdi tek tek geri alınacak abi. Tek tek geri alınacak. Ben ordumu tekrar düzelteceğim. Oraya geleceğim. Ondan sonra bir orada bir artık neyse. Kendime bir yoldaş da bulayım ya. Yoldaş sayım da azalmış. Ya Aserayların bize yeniden savaş ilan etmeden benim oralarda bir tarafları bir toparlamam lazım. Sonra tekrar buraya döneceğiz çünkü belli Aseray bu kadar kayıptan sonra bunun altında kalamaz. Azıcık gücünü toplayınca hemen tekrar böyle başını çıkarır o. Aa bak mesela Altın Kanar diye birisi varmış burada. Danistika'da gezinirken gördüm. Baharat tüccarı sana ihtiyaç yok da. Bak bakayım böyle bir savaşma ve yönetme yeteneği olanlardan Altın Kamar. Kardeşim seni biz bir alalım ya. Seni biz bir alalım, sen de birlik oluşturursun, birlik oluşturursun. Al paranı al gel. Şimdi yani elimde varsa zırh mır vereyim sana Altın Kanarcım da. Olduğu kadar artık idare edeceksin. Bakayım senin atın neymiş? Eski yük beygiri. Yolla gitsin abim ya. O kadar da düşmedik. Sana çöl atı vereceğim ben. Şurada kalitelisinden bir tane eğer vardı bende. Savaşta bulduydum, al. Şu eğeri giyersin. Bence gayet güzel oldu. Atsana ata. Sonra sana bir zırh takımı mırh takımı çekmemiz lazım tabii. Şöyle bir bakıyorum. Yani en iyisi şöyle var. Bu da güzel. Şu var. Bak bu da iyi. Şu var abicim. Ben de satıcı gibi. Oo bak. Bak yakışır. Yakışır Altın Kanar. Ya bunlar tabii bana minnet duyuyorlar. Sonuçta adam handa boş boş takılırken bir anda herife neler neler çektim şu an üzerine. Yani baksana şu hale. Kılıcın nasıl senin ya? Şu kılıç Allah Allah, senin kılıcın iyi gibi ya. Silah seviyesi bunun 6 ama bunun bir bildiği vardır. Bunu verelim sana. Çatal üçgen fırlatma mızrağı diye bir şey verdim. Bir de sana şöyle bir tane de kalkan. Tamamdır ya, sen tamam oldun artık. Hatta fırlatacağım bir şey var mı senin? Cirit. Ah, ciritin de olsun senin hadi. Arada atın üstünde fırlatırsın. Şimdi Altın Kanarcım artık sen onunla bulduğun şeylerle kendine buradan kendine birlik bir oluşturursun sen yani. Buralarda savaş yok zaten. Arkamdan gel, şurada bıraktığım iki acemiyi falan topla mesela. Bizimkine belli olmaz şimdi, şurada 34 kişilik Temion'a falan estir mestir düşer. Vallahi hiç yakalayasım yok Temion seni de. Temion bir de sen kral mısın lan? Ne hallere düşmüşsünüz kardeşim ya. Oo, üzerinde de iyi at mat bir şeyler var ha Temion. Ya şimdi birkaç tane devlet bizimle barışmak istiyor, tamam mı? Ama benim bir oraya gidip orada bizzat görüp bir çevreyi kolaçan ettikten sonra kimlerle barışıp kimleri pataklayacağımıza dair bir saha çalışması yapmam lazım. Tabi bak bu hiç barışmak istemiyorlardı. Ben Asera ile olan savaşı bitirince bir anda dediler ki kral geliyor aga. <laughs> <laughs> O yüzden barışalım. Bu arada devletim çok güçlendiği için havaya girdim yani. Uf, abi ne atlı veriyor lan buralar böyle. Piyadeden çok süvari var abi. Baksana orada yani. Aa, burayı kuşatıyorlar ha. Bu kötü. Bu kötü. Bu taraflarda kaybettiğimiz yerler şu Karbansten'le Marunat'ı kaybetmişiz. Onun harici bir yer gitmemiş gibi ya. Yine tutabildiği kadar tutmuş bizim çocuklar. Ya Varagos yağmalandı demeyin. Varagos. Çok sağlam askerler veren bir köydün sen ya. Stratejik noktaları vuruyorlar demek ki. Şimdi ben yeni bir yer aldığımız zaman büyük ihtimalle bana vermek isteyebilirler. Çünkü ben bir tanesini klan oluşturmak için verdiğimden dolayı. O yüzden böyle yeni yerler geldikçe yeni klanlar oluştura oluştura gidebilirim ya. Unutmuştum onu, iyi hatırlatmışsınız yani. Kendimiz yoldaşlarımızdan klan oluşturabiliyoruz ya. Baya faydalı bir şey. Dur bakayım şimdi. Şimdi abi ne yapabiliriz? Ya buralar bir çıkmaz ya. Buralar bir çıkmaz yani. Vlandia da iyi büyümüş ha. Ya şimdi ne yapabiliriz biliyor musun? Sturgia ile barışabiliriz. Batı ile de barışabiliriz ya. Batı'yı şu aradan çıkarmak istiyorum ya. Batı şu aradan çıksın. Ben oradan Vlandia'ya yüklenebileyim istiyorum. Sturgia hiç umurumda değil. Zaten kim barışmak istiyor bizde? Batanya, sen kimsenin umurunda değilsin. Batı barışmak istemiyormuş. Sturgia barışmak istiyor. Vlandia da istemiyor. Vlandia zaten günde 10.000 haraç ödeyerek falan diyor oğlum. Sturgia ile barışalım. Sturgia ile barış. O zaman Batı ile Vlandia'yı artık bir elimizin altından bir şey olacak yani. Bir elimizden bir gaza çıkacak Batı'ya karşı. Bak hemen şurada kuşatılan bir yer var. Oraya gidelim. Aşağıdaki savaş bittiği için buralara gelen ordular var. Kim kuşatıyor burayı? Batı, Batı. Şu yakınlardakiler ve 10 saatler, 15 saatler bir gelsin bana. Bir gelin abim, bir toparlanın. Jamayır'ın klanından Jamayır bana savaş ilan etmiş abi. Kim tanımıyorum bile. Gel bakayım, gel bakayım. 1300 olduk. Daha var. Daha var yakınlarda, ben görüyorum. Bir kişi varmış. Lan oğlum sen 87 kişi. Bana niye gelmiyorsun? Bunlar başka ordulara gidiyor herhalde. Dungulay savunmaya giden var. Abi o taraflarda bir sıkıntı var ya. Şu batıyı bir aradan çıkarmamız lazım. Ya bana gelecek bir iki kişi var da şurada savaşıyorlar büyük ihtimalle. Bunlar bir gelse de şurayı bir tokatlasam. Nereye gidiyorsun abim sen? Sen kuşatmaya mı gidiyorsun? Ana lan şuna bak, kuşatma yapacakmış. Altın kanar. Nasıl alıştım ülkene? 122 kişiyle dolaşıyorsun. Öyle boş dolaşma da bana gel bari. Şu 158 kişi de gelsin. Oh. Oh şimdi akar buralar. 1900 de fena şimdi. Oğlum gelin de şu önden şunu bir yakalayın lan. Bizden biri bunu tutana kadar ben böyle giderim abi. Şuradan bir yerden bizim bir ordular gelir diyecektim. Adam şehre girecek ya. Elimizden kurtuldu ya resmen. Dungulays isyan etmiş abi. Marunat da isyan etmiş. Bizde şu anda ne yapanlar var? Lagete'ye giden var, Rote'ye giden var, Rote'ye giden var. Buralarda zor durumlardayız. Bizim abi şu Zeonika'yı bir kere almamız lazım. Zeonika'nın savunucusu şu an çok fena. İçeride ordu var çünkü. Batı'nın gidecek yeri kalmadığı için hep bu civarda dolaşıyorlar. Bizden bir kuşatmaya gelse birileri bir yerlere. Hemen yardıma gideceğim. Yavaş yavaş böyle düşüreceğiz patır patır da. Fena bir nüfus harcamama yol açıyor bu yani. Bizimkilerin şu anda hiçbir yeri kuşatmıyor olması. Batanya ile barış. Batanya ile barışalım.
Ha, Batı'ya karşı siz şu anda şeysiniz değil mi ya? Defansif misiniz? Batı'ya saldırganız abi. Diğerlerine defansif ama Batı'ya saldırgan. O yüzden bekliyorum hani bir yerler belki alınır diye ama hiç. Hiç valla. Ama benim de ordu fena abi. Ben istesem kendim zaten alırım bir yerler. Baksana 1900 kişi dolaşıyoruz yani. Burada Matis'in ordusu var. Şurayı kuşatmaya gidiyor. Güzel. Güzel, orayı kuşatmaya otur sen. Oturdu. Burada kaç kişi var? 600 kişi var. Ben de desteğe geliyorum paşam. Şuraya bir aradan çıksın. Hatta şu yandaki kale de bundan hemen sonra aradan çıkarılabilir. Buna şimdi destekleri gelecektir. 550 kişiyle burayı kuşatmaya gelmemiştir diye düşünüyorum. Birilerini çağırmıştır herhalde. Bak geliyor mesela Vara. Evet şu an bana güvendi. Bana güvendi, saldırdık. Zaferimizi aldık. Tertemiz buradan çıkıyoruz. Şimdi buradaki tutsakları alacağım tabii ki de. Bunlar çünkü imparatorluk askeri olduğu için bize moral cezası olarak geri dönmüyorlar. Böyle kaybettiğimiz askerleri bunlardan falan çıkartacağız. Daha sonra buradan çıkıyoruz. Buradan moral cezası yemedik. Tertemiz bir şekilde çıktık. Şurada sizin bir kaleniz vardı. Aynen burası. Garantor Kalesi. Garantor Kalesi'nin önlerine doğru ben bir bakayım, birkaç savunanı var buranın. 540 savunanı var diyor ama içeride asker var değil mi? Aynen, içeride askerler var. Ben şurada kendimi bir tazeleyeyim, geliyorum. Burayı kime verelim diyorlar. Ortsia'yı. Ortsia'yı Tomunt, Vamenisa ve Farzana arasında bir şey var. Farzana'nın 3 kale bir şehri var bak. Bu Vaminesa denen kadının 2 kale 3 kalesi kalmış sadece. Sana yine de vermeyeceğim. Tomunt'un da 3 kalesi var sadece. Ha, Allah Allah. Siz bir yerleri mi kaybettiniz lan? Tomunt al bakalım. Tomunt sen çok yer kaybediyorsun demek ki. Durmadan bir yerleri sana veriyoruz çünkü. Burada bir süre bir bekleyelim, bir ordu kendine gelsin. Bir gün sonra hazır hale gelirim. Burada bir noktaya gidenler var. Lagate'ye gidenler falan var. Şu alttaki şey kale de aradan çıkarılabilir de. Şu Zeynuka biraz bizi zorlayacak. Tamam, yeter bu kadar beklediğimiz. Varsa şöyle bir zeytini, meytini, etini falan buranın alalım diyeceğim de buranın da yemeği kalmamış. Askerin de yoktur büyük ihtimalle aynen. Bize katılmak isteyen 2 kişi var. Bunları alalım. Level atlayanlar var. Levellerini verelim. Sonra şuraya bir gidelim. 351 savunucu. Hadi bakalım. Of, bizimkiler Batı'yı sağlam bir şey yaptılar. Esir aldılar. Güzel oldu. Kaleyi kuşat hemen. Buralara şu arabalardan falan kur. Bilmiyorum yani asker gönderirken bunları kurmanın bir etkisi oluyor mu ama. Askeri bir gönderelim bakalım ve zafer. Çok zorlamadı daha. Şuradan da şu askerleri ben bir alayım. Merhamet göster. Merhamet göstermeden de ceza yemedik neredeyse hiç. Buradan çık şimdi şu alttaki kaleye doğru bir yol alalım. Çok az bir kayıp yaşadık ya burada. Garantor Kalesi'ni kime verelim diyor. Garantor Kalesi'ni de Vaminesa'ya vermeye artık çok istekliler. Ne yapalım, verelim. Takviye kuvvet gelir mi yakınlardan bir 22 saatlik mesafede var. Gelsin. Şimdi bu Veron Kalesi kuşatılıyor şu anda. Oraya savunmaya giden varmış. Tamam. Matis'in ordusu ne yapıyor? Abim bir yerleri kuşatın lan. Ha burası kuşatılıyor mu şu anda? Tövbe tövbe. Ben mi gideceğim şimdi orayı savunmaya? Bak filan mı oldu yine yoksa? Garantor da şu anda kuşatılıyor. Benimki bir de yavaş gidiyor var ya. Lan oğlum ne bekliyorsun lan? Lan Vlandia sen ne aşağılıksın lan Vlandia. Ne fırsatçı ne aşağılıksın lan sen. Şunları bir keseyim şöyle de. Hız kesme abim şuraya. Şuraya. Bunlar da Vlandiyalı. %90 Vlandia bunlar da. Hatta burası düşebilir ya. Hiç savunanı yoktu çünkü. Kim var burada? Bu kim lan? Oğlum sen mi kuşatıyorsun? Ha? <laughs> <laughs> Kuzey İmparatorluğu. Bak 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 bak. Sen sinsiye bak. Oradan yeniden kale male alacak. Yeniden büyümeye çalışacak. Ha çakala bak sen. Kim ya? Of Aseray bir dur ya. Bir dur be kardeşim ya. Güney İmparatorluğu niye barış yapıyoruz abi? Güney kim ya? 131 gücü var lan Güney. Ya Vlandia ile barışıp Aseray'ı bitirip öyle mi odaklansam buraya? Aseray durmadan arkadan bize savaş açıyor ya. Vlandia ile barış, barış. O verdiğimiz yerler geri alınır zaten, sıkıntı yok. Batı'yı da şuradan birazcık bir temizlik yapacağım da şimdi Aseray aşağıdan kaybettiği yerleri geri alacak. Abim bir yer kuşatın artık lan ordular. Mal gibi dolaşıyorsunuz. 4 tane ordu var ya. Şuraya geldiğimden beri bir tane yer kuşatmadınız ya. Kaç savunanı var buranın? 570, 570 iyiymiş. Şurada biraz bekleyeceğim benim diğerlerinin gelmesini. Güzel. Onu bir kovala. Tamam hadi yakalayacaksın mı? Bunu bekleyeceğiz bir de ya. Aman başla. Asker gönder bakalım zafer. Güzel güzel güzel. Merhamet gösterdik. Çıkış. Abi şimdi şurada bir Zeonika kaldı. Batı'nın burada başka bir şey var mı ya aşağıda? Şu kalesi var. Onun harici yukarıda kaldı herhalde. Omor'la Balgard kaldı. Batı bite yazıyor şu anda. Hayır, Batı'nın bir şeyini bırakmadık da bizim buralar kuşatılıyor işte. Al abi ya. Al ya. Şu aldığımız yerler gidiyor uzaktayım diye. Ulan ne arkadan savaş ilan ediyormuşsun Aseray ya. Kime veriyoruz bu aldığımız kaleyi? Vaminasa'ya vermek istiyorlar. Şu kadının neyi varmış? Bu kadının da bir tek Poros var. Ben buna veriyorum. Garontor kalesini kuşatıyorsunuz ha. Bakayım Batı ne diyor barışmaya? Batı istekli. Batı ile barış. Batı ile barış. Aseray'la zor zamanlar yaşattıracağım Aseray'a. Oğlum bir gidin lan artık şu ordular. La bir gidin bir Aseray'ın olduğu yere gidin ya. Kiminle savaştayız biz burada? Kimseyle savaşta değiliz siz. Ruh hastası mısınız? Ne dolaşıyorsunuz burada ya? Kuşatmaya gitmiyor, savunmaya gitmiyor. Ne yaptığı belli değil orduların ya. Tamam burası güvende. Bu orduyu ben salıyorum artık. Kendim hızlıca oraya gideceğim. Orada tekrar toplarım. Hayır şuralar gidecek şimdi ondan ya. Ordulara bak. Buralarda dolaşıyorlar. Ah Tubilis kalesini kuşatmaya gidiyormuş. Hadi git bakalım. Buraları kaybetmemişiz. Bak çok iyi. Şimdi ben geliyorum. Bizimki ne yapıyor? Orayı kuşatıyor da alınmaz bir orası da zor yani. Ben geliyorum. Buraya kadar anca geldim. O yüzden yani diğerleri hemen savaş açabilir bize. Onlar savaş açmadan Aseray'da biraz daha ilerlemem lazım. Bizim şuradaki ordular çünkü hala orada takıldıkları için. Şuraya doğru bir ilerleyeyim. O sırada yakınlarda birileri var mı diyeceğim. Yakınlarda kimse yok abi. 2 gün mesafe, 3 gün mesafe fark etmez. Gelin buraya. Herkes buraya gelecek. Bizimki burada Medeni Kalesi'ni kuşatıyor. Bu burada Tubilos kuşatıyormuş. Şu birlikler bana doğru geliyor ama bunların gelmesi bayağı bir sürer. Hubyar bizde. Bu kale ne olmuş? Bu kalenin savununu var. Şuraya bir gideyim. Şu ne yapıyor şu anda ona bir bakacağım ya. Oo, orada bizden birilerini vallahi paket ettiler gittiler ha. Burada da bir toplanıyorlar. Bu Medeni Kalesi düşer bu arada. Ben hemen yardıma gireyim. Düşer de buraya ne kadar elde tutacağız? Ta gitmiş içlerden bir yere almaya kalkmış yani. Oo güzel, bu kaleyi de almış bizimkiler. Şuradan Kuyazı muyazı alsanız da güzel olur bu arada. Medeni Kalesi'ni Samar'a veriyorlarmış. Samar'a verin. Bana gelecek olanlar bana bir katılsa. Tubilis Kalesi'ni kime verelim diyorlar. Bu Vaminasa denen kız yine var ya çökmeye başladı ülkeye de neyse. Şunlar bana bir gelsin, bir de şurayı bir alalım. Bak Medeni Kalesi kuşatma altında. Jemenos. Jemenos nereye gidiyorsun Jemenos? Oraya ben koşayım, buraya ben koşayım. Bunları bıraktı mı? Bak mı oldu yoksa? Hubyar kuşatma altında. Sen ne diyorsun ya? Bak burası yine Bakma abi bu yoksa kuşatılıyor mu harbiden ya? Bizimki bu kadar sakin olduğuna göre bug'a girdi yine. Oo, Hubyar'da bizi bir 735 kişi karşıladı. Güzel güzel. Hubyar kendini zaten bunlara karşı birazcık savunurmuş gibi geldi bana. Bir sabah olsun paşam. Bir sabah olsun, sen orada bir kıstırılıyorsun şu anda. Evet. Yakalayın şunu, yakalayın şunu. Güzel. Bunlara saldıracağım ya. Birazcık bir kılıcımız ete değsin. Piyadeler ikiye bölünük. Tamam güzel ya güzel. Zaten meydanda çok güzel. Bunlarda da bir atlı yoğunluğu oluyor ha.
Infantry forward! Bowmen! Move! Infantry!
Fena bir atlı ekip gelmiş.
Charge!
Benim atlılarla bir tanıştırayım o zaman bunları. Oo, bunun piyadeleri mi geliyor? Kim geliyor lan bunlar?
Cavalry! Move!
Cavalry bir geri gel. Bir geri gel. Bir oklayalım şunları.
Footmen forward!
Okçulara bir yer açın oğlum.
Infantry move!
Ah be! Bizimkiler gidiyor gidiyor. Oh, tertemiz bir buluşma var burada. Orada yoklarmış gibi böyle bir devam etti bizimkiler yani. Arkadan bunun birlikleri daha yeni doğmuş. Bizimkiler okçular sabit bekliyor. Bizimkiler ilerliyor ya. Bizim okçuların sabit beklemesi ufak bir sıkıntı. Ama adamın zaten askeri yok. Güzel ya, sar bakayım. Aha bizim okçular gidiyor bak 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 nasıl sıralı, sıralı gidiyorlar bir de. Adam iyi erimedi ya. Ben savaşın çok başında öldüm herhalde. Bizimkiler ta nerelere gittiniz be. Güzel, şunları tutsak al. Asker sayımız da 360 ya. Çok da bir şeyimiz yok yani. Şimdi Hubyar'ı savunduk. Sonunda şuraya bir gidelim artık ya. Yeter daha. Bizim ordular ne yapıyor? Bu ordu Hubyar'a gidiyor. Burada Medeni Kalesi kuşatma altında mı değil mi? Bir türlü anlamadım. Tubilus'u almışız da buradaki ordular ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya? Abi bir şeyler yapın. Şurayı kuşatın. Buraya gelin. Şurayı bir kuşatın. Bir şeyler yapın ya. Asera ile bir ilgilenen ben var mı ya? Yapış şuraya yapış. Şu Jamayeh Kalesi bir düşse. Güzel. Düştü mü? Düştü. Ordu yalnız var ya sağlam bir şey aldı burada. Yoruldu ya burayı düşürürken.
Şuradaki şu Liyakis'i kuşatıyorlarmış. Allah'tan alttan Baranor geldi. İyi iyi, oraya çöker şimdi bizimkiler. Temiz. Medeni Kalesi'yle Tubilis kuşatma altında diyor. Şu Medeni Kalesi'ne bir gideyim. Burayı Samara veriyorlar. Verin. Bak burası kuşatılıyor. Şurası da kuşatılıyorsa kızarım ama artık. Bizim ordular bir şeyler yapın ya. Jamaya Kalesi kuşatılıyor dedi bak. Hemen giderim. Kim tarafından? 75 kişi tarafından. 2 dakika şurada beklemedik diye 22 savunanı var çünkü. Buraya 75 kişi kesmek için buraya kadar gelmiş oldum abi. Hayır şimdi Medeni Kalesi gidecek ya. Orada çünkü 700-800 kişi görmüştüm ben. Ovagos Mavagos abi şurayı savunmaya gitsenize ya. Çavil geliyor. Çavil hızlıca geliyor ha. Hızla geldi. İçeriye girdi. 389 kişi kalmışsın kardeş sen. Şimdi şuraya girecek ya. Buranın 720 savunanı var. Şimdi ne yapabiliriz? Askar düşse. Şuralar düşse de bu Sanalayla şuralar falan zor düşer ya bak. Şurayı kuşatmaya gidiyor. Yardıma gitsem orası düşerse baya güzel olur da ben oraya gidene kadar o kuşatma kalkar ya. Vlandiyalılar bize yine savaş açmış abi. Vlandiya var ya nasıl bir ülke ya. Nasıl bir fırsatçılıktır. Germana oraya oradan vazgeçmiş. Şurayı kuşatmaya geliyor. Burayı kuşatmaya gelirsen daha iyi olur German. Bak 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 buradan bir ordu gidiyor. Savunan 720 ya. Ben buraya var ya 3000 kişi falan toplar girerim de. 3000'e de gerek yok. 2000 kişiyle kendim saldırsam alırım aslında. Şunları bir yakalamam lazım. Bunlar da iyi yakalandı. 1200-600 ya. Tamam kes. Tutsak al şunları. Ya vlandia orduyu bölecek şimdi ya. Bir döngüye girdik abi. Biz buraya saldırıyoruz. Vlandia bize savaş açtığı için ortaya gitmemiz gerekiyor. Biz ortaya gidince ortayı düzeltirken burası tekrar bize savaş açıyor falan filan böyle ama yavaş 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 bir şeyler yapıyoruz abi. Burada var mı bir ordu? Şu ordular bir yere kuşatacak mısınız? Kuşatmayacaksınız. German'a geri dönüyor savunmaya zorunlu olarak. Bunlar da burada ordu toplamışlar. Bir yerleri kesin bunlar yine şey yaparlar ya. Bak medeniyi kuşatmaya gidiyorsun değil mi sen? Benden kaçıyorsun da normalde medeniyi kuşatmaya gidiyorsun aynen. Hadi kuşat bakayım. Hadi kuşat, ben sana ne oluyor bir göstereyim. Abi kesmediğimiz Asaraylı kalmadı ya. Yeter ulan. Var mı yakınlarda birileri ya? Varsa hepsini toplayayım şuraya düşüreceğim abi. 14 tamam bunlar bir gelsin. İşte 2 gün 3 gün diyor abi yani. Buranın savununda 677 az değil. Biz maksimum 1600-1700 kişi oluruz. Kendim saldırırsam belki düşürürüm diyeceğim ama zor. O yüzden ne yapsam bilemedim. Orduyu dağıtsam mı acaba? Bunlar bizle barışıyor mu şu anda? Barışmıyorlar. Kimse bizle barışmıyor. Baron'un ordusu var burada. Şurada yağmalanan yerler var. Bir tane klan var ya bize düşman olan. Kesin o yağmalıyor. German'ın ordusu buraya gelmek istiyor. Öyle bir niyeti var ama bir türlü gelemedi. Neyse abi o zaman diğer bölüm bakacağız. Bakacağız yani bir aynı noktaya geri döndük mü diyeceğim. Yok dönmedik ya. Şuraları aldık yani. Batıda bir tane şurayı bıraktık. Ondan sonra zaten bir şu bir o kalesi var. Kalanı şu yukarıda ya. Ona sonra bakarız. Vlandia bize büyük bir tehdit ve tam bir terbiyesiz. Aseray'da bitirmek istediğimiz eski bir düşman gibi. Şunlar ortadan kalksa bir aralar Kuzeyit öyleydi yani. Kuzeyit bize durmadan savaş açıyordu. Bizim ilerlememizi engelliyordu. Şimdi de bunlar. Bunlar da haklı tabii, adamların <laughs> nerelerini almışız. Hayır bak şu German'a gelse şurayı bir düşürsek. Bir düşürsek abi. Ben askarı maskara alırım. Bunlar sonra bizle barışır. Sonra geri gelir burayı toparlarız da.
Ondan sonra zaten Vlandia'nın çekeceği var yani. Vlandia da iyi yayılmış bu arada. Kolay kolay bitmez. Bir bakalım şöyle. Aseray bitmiş. Vlandia 9700. Biz durmadan güçleniyoruz ama işte. Batı falan bitmiş. Bizim klanda birliği olmayan var mı? Yok. Güzel. Şimdilik o zaman dursun. Diğer bölüm artık bir şekilde burayı kendimiz saldıracağız. Bir şey yapacağız. Burayı düşürmemiz lazım. İçeride iki tane de birlik var ya. Onlar çıksa aslında daha rahat edebiliriz de. Bakacağız. Buraya kadar geldiyseniz beğenerek bana destek olabilirsiniz.